Evet arkadaşlar, Nokta Eğitim Kurumları'nın yapmış olduğu bu haftaki 11. sınıflarımızın fizik soru çözümlerine karşınızdayım. Fizik öğretmeniniz İsa Tanrısever. Evet, birinci sorumla başlamak istiyorum. Yukarıdaki resimleri verilen ölçü aletlerinden hangileri kuvvet ölçümünde kullanılır? Evet, bildiğiniz standart bir sorumuz, hemen hatırlayalım. Ne demiştik arkadaşlar? Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Birim zaten neydi arkadaşlar? Newton'du. O yüzden de bizim için dinamometre kesinlikle vardır. Barometre ne ölçerdi arkadaşlar? Onu hatırlayalım. Açık hava basıncı ölçecekti bizim için. O zaman arkadaşlar bu arkadaşımız ne yapacak? Olmayacak. Evet, eşit kollu terazide biliyoruz ki ne ölçecek arkadaşlar? Kütle ölçecek. Bu arkadaş olmayacak. O yüzden birinci sorumuzun cevabı A olacaktır. Hemen ikinci sorumuza geçmek istiyorum. İkinci sorumuz bir vektör sorusu. Hemen okuyorum. Şekildeki vektörler aynı düzlemdedir. Buna göre hangi vektörler aynı doğrultudadır? Evet, doğrultu kelimesinin altını çizmek istiyorum. Doğrultuda arkadaşlar bizim için nedir? Yön yok. Bulunduğu ne demekti arkadaşlar? Çizgi. Bulunduğu bizim için ne önemliydi arkadaşlar burada? Çizgi. Hemen bir bakalım isterseniz şıklara. Evet, K fark ettiysek arkadaşlar önce sağa doğru 2 gitmiş. Sonra yukarıya 1 gitmiş. Eğer bu doğrultu üzerinde biliyorsunuz negatifi de olursa alabilir miyim? Evet, alabilirim. Çünkü zaten bulunduğu çizgiyi bulmak istiyorum. O zaman K ile dikkat edin arkadaşlar, L benim istediğim gibi aynı doğrultuda. Aynı zamanda bu şekle uyan kim var elimizde? N var. O zaman K, L, N aynı doğrultuda olacaktır. O yüzden de ikinci sorumuzun cevabı da D seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bir vektörlerde toplam sorusu. Hemen şekli inceleyelim beraber. Vektörlerde toplama yaparken şunu söylemiştik. Bir başlangıç noktası seçelim ama o yüzden de ucuca takip eden vektörler var mı yok mu önce onu bulmanızı rica etmiştim. Evet, fark ettiyseniz K'nın ucuna kim gelmiş arkadaşlar? L gelmiş. O zaman ben buraya başlangıç, yani ilk başladığım vektör olarak belirtiyorum. K'nın ucuna L gelmiş ve bu ikisinin toplamının kim olduğunu görüyorum. M. Yani K artı L'nin toplamı şu anda benim soruma göre M'dir. Niye? Burası başlangıçta, biliyorsunuz buradaki L'nin bittiği yerde de son yazıyorduk. Bileşke vektör nereden nereye çizilir derdik arkadaşlar? Hep baştan sona çizildiğini söylemiştik. Hatırlayabildik mi? O zaman gördüğünüz gibi bu da kimi verecektir bize? M'yi verecektir. 3 vektörün bileşkesini sormuş. Yani bize K artı L artı M'yi soruyor. Zaten dikkat edersek K ile L'nin toplamının kim olduğunu söyledim az önce. M olduğunu söyledim. O zaman demek ki arkadaşlar buradan çıkacak sonucumuz nedir? 2M vektörü olacaktır. O yüzden de 3. sorumuzun cevabı C seçeneği doğru cevap olacaktır.
Evet, dördüncü sorumuz bir nehirde hareket sorusu. Evet, bir taktik soru. Bu soruyu derste söylemiştim ama yine de hatırlatmak istiyorum. Diyor ki akıntı hızının sahip olduğu şekildeki nehirde suya göre V1 V2 hızlarıyla K ve L noktalarından harekete geçen motorlardan birincisi, dikkat edelim arkadaşlar, S noktasında, ikincisi Y noktasında. Yani birinci motorumuz K'dan harekete başlıyor ve nerede harekete çıktığını söylüyor arkadaşlar. V1 S noktasında, V2 de L noktasında harekete başlıyor ve nerede hareket karşıya çıkmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Y noktasında. Şöyle bir taktik söylemiştim nehirde harekette. Karşı tarafta alınan yol, biliyorsunuz meşhur formülümüz X eşittir VT değil midir arkadaşlar? Yatayda giderken biliyorsunuz M noktasından bizi S'ye getiren aslında kimdir arkadaşlar? Akıntıdır. Gördüğünüz gibi her iki yüzücüye de akıntı aynı şekilde etki ettiği için yol bize süreyi verecektir. O zaman direkt yollara bakarak sürelerin orantılı olduğunu söyleyebiliriz. 1, 2, 3, 4. O zaman T1'e direkt ben 4 diyeceğim arkadaşlar. Hemen T2'ye de bakmak istiyorum. Normalde L, P noktasından gördüğünüz gibi arkadaşlar Y'ye gelmiş. Sayalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demek ki arkadaşlar buradaki yüzücümüz de 6 birim yol aldığı için süresi 6 diyebiliriz. Bunları oranladığımız zaman süreler arasındaki ilişkiyi bulmuş oluruz. 2 bölü 3 olacaktır. O yüzden de dördüncü sorunun cevabı da B seçeneği doğru cevap olacak. Peki 5. sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz bir vektörde bileşke bulma sorusu. Bizim derste söylediğimiz standart bir sorudur. Parçalama metodundan bahsetmiştik arkadaşlar derste. Onu bir daha bir hatırlayalım isterseniz. Ne demiştik? Elimizdeki vektörler özel durumlara uyuyor mu uymuyor mu ona bakalım. Evet, özel durumlarda hatırlarsak 0, 60, 90, 120 ve 180. Şimdi 0 derece olunca vektörleri topluyorduk. Ne yazıyorduk arkadaşlar? 2F hatırlarsanız ben size onu kök 4F olarak yazmıştım. Ve sonra şu espri yapmıştım. Sayı saymayı biliyor musunuz? Kök 3, kök 2, kök 1, kök 0. Yani kısacası 4, 3, 2, 1, 0 sayı saymayı bilenler buradaki özel durumları ne yapacaktı arkadaşlar? Hatırlayacaktı. Yalnız bu özel durumların eşit yani ortaya çıkabilmesi için eşit olması gerekiyordu. O zaman burada 2F görüyorum. Burada da 5F görüyorum. Şu 5F'i 2F ile 3F olacak şekilde ayırabilirim. O zaman dikkat edin arkadaşlar. 2F ile 2F vektörünü alıyorum ve aradaki açıya bakıyorum. Açı kaç derecedir? 120. Hemen şuraya bakıyorum. Demek ki bu iki vektörün toplamı kendisine eşittir. Ve tam nerededir arkadaşlar? Ortadadır. O zaman bu ikisinin bileşkesi tam ortada artık 2F olacaktır. Buradaki 2F'ler artık gidecek. Düşünmeme gerek yok. Gördüğünüz gibi F ile 2F'in toplamı aynı yönde olduğu için direktmen sonucumuz ne çıkacak? 3F.
Gördüğünüz gibi 3F 3F aradaki açımız 60 derece. Hemen özel durumlarıma gidiyorum. 60 derece olunca gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam kök 3 katına eşittir. Ve yine bileşke ikisinin tam ortasındadır. 3 kök 3 olacaktır. Açı da 30 dereceye 30 derece olarak ne yapacak arkadaşlar? Paylaşacaktır. Lütfen buna ne yapalım arkadaşlar? Dikkat edelim. 5. sorumuzdaki özel durum buydu. Devam edelim 6. sorumuz. 6. sorumuz vektörlerde toplam sorusu. Ne demiş bize? KLM noktalarına uygulanan kuvvetlerin, kesişen kuvvetlerin bileşkesi nedir demiş. Evet, bu soruları da ucuca ekleyebiliriz. Veya derste öğrencilerimin benden rica ettiği hocam farklı bir yönteminiz var mı diye sormuşlardı. Bileşenlere ayırmak. Onu da koordinat sisteminde göstermiştik. Şimdi önce F1 F2 ile başlayalım. X, Y yazarak ne yapalım arkadaşlar? Koordinattaki bileşenleri bulalım. F1 önce yatayda ne yapmış arkadaşlar? Bir birim gitmiş. Sağa doğru gittiği için artı 1 diyorum. Hemen bakıyorum diğer bileşenimiz yukarı doğru gitmiş. O da nedir arkadaşlar? Artı 2'dir. Aynı şekilde ne yapacağız? F2'ye de bakalım. F2 sağa doğru gitmiş. O zaman arkadaşlar sağa doğru artı 2 diyeceğiz. Yukarıya doğru sadece bir birim gitmiş ya da şuradan da görebiliyoruz. Bir birim, ona da artı 1 diyeceğiz. Bunları topladığımızda arkadaşlar 3'e 3 olacaktır. Tabi bileşkeyi bulurken biliyorsunuz ne yapacaktık? Bunların karesini alacaktık. O da ne yapar? 3'ün karesi 9, 3'ün karesi 9, kök 18 olacaktır. Buradaki bileşkemiz. Kime etki eden? K noktasındaki gördüğünüz gibi vektörlerin toplamı. Hemen o zaman buradaki F3 ile aynı şekilde F4'ü de bulalım. X, Y diyelim. Gördüğünüz gibi F3 sadece yukarıya gitmiş. O zaman X'i yok 0. Y'si nedir arkadaşlar? Artı 2'dir. Hemen buradaki F4 kuvvetine bakalım. Sağa doğru ne yapmış arkadaşlar? 2 birim. Yukarı doğru 1 birim gitmiş. Sağa doğru 2 birim gittiği için ne diyeceğim? Artı 2. Yukarı doğru 1 birim gittiği için Y'si de artı 1'dir. Toplarsak gördüğünüz gibi artı 2'ye artı 3 olacaktır. Yine karelerini alıyorum arkadaşlar RR'yi bulmak için. Evet, 3'ün karesi ne yapacak arkadaşlar benim için? 9, 2'nin karesi 4'tür. 9, 4 daha kök 13 olacaktır. Hemen geldik buradaki F5 ile F6'ya X, Y diyorum arkadaşlar hemen. F5 yine gördüğünüz gibi yukarıya doğru gitmiş. O zaman X'i 0, Y'si artı 2'dir. F6 gördüğünüz gibi hem sağa hem de yukarıya gitmiş arkadaşlar. Artı 2'ye artı 2 olacaktır. Toplarsak artı 2'ye artı 4 olacak. Yine aynı şekilde RM'yi bulmak istiyorsak yine ne yaparım arkadaşlar? Karelerini alacağım. 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4'tür. Buradan 16, 4 daha ne yapacaktır arkadaşlar? Kök 20. En büyük gördüğünüz gibi bileşkenin kim olduğunu görüyoruz arkadaşlar. M. Zaten tek cevap var. Sonra kim gelecek gördüğünüz gibi K, sonra da L'dir. Demek ki 6. sorumuzun da cevabı C seçeneği doğru cevap olacaktır. Hemen arkadaşlar buradan da ne yapacağız? 7. sorumuza geçelim. 7. sorumuzda ne var diye hemen bakalım.
Evet, 7. örneğimiz yine bir bileşke bulma sorusu. Hemen beraberce inceleyelim. Az önce de öğrendik. Zıt yönlü vektörler birbirinden ne yapılır arkadaşlar? Çıkarılır. Burada 6F kalır. Evet, burada açı için bir özel durum söylemiş. Açı demiş ki 0 ile 90 arasında olsaydı bileşke hangileri olabilir demiş. Hemen kendimize şunu söylüyoruz. 0 olduğunda biliyorsunuz vektörler aynı yönde demektir. 8F ile 6F. Böyle olsaydı toplam arkadaşlar ne olurdu? 14 olurdu. Ve de ne olsun demiş 90. Biliyorsunuz burası bizim meşhur 6F. Ne yapacağız arkadaşlar? 8F olacak. Aradaki açı 90 derece olursa bileşkede kaç olacaktı? 10 Newton. 90'da da 10 olacaktır. O zaman bileşke bu ikisinin arasında olmak zorundadır. O zaman 9 olamaz, 10 olamaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 14 olamaz ve daha büyük de olamaz. Niye? Bu aralıkta olmak zorunda. O yüzden burada da cevabımız arkadaşlar C seçeneği 12 olacaktır. Sıradaki sorumuz 8. soru. Evet, vektörlerin toplaması ile ilgili bir soru ama tabii yine de okuyalım. Neyi sorduklarına dikkat edelim. Ne demiş arkadaşlar bize? Şekildeki sürtünmesi yatay düzlemde K cisminin X ekseni doğrultusunda hareket etmesini istiyoruz. O zaman aynı düzlemde bulunan kuvvetlerden hangisi kaldırılmalıdır? Yine deminki 6. soruda yaptığım gibi bunların teker teker X, Y koordinatındaki bileşenleri bularak toplamak daha pratik olacaktır ki kimi kaldıracağımıza daha hızlı karar verelim. O zaman arkadaşlar F1 sola doğru gitmiş. Gördüğünüz gibi burası eksi 2, Y'si olmadığı için 0 diyorum. F2 yukarıya gitmiş. X'i yok arkadaşlar. Y'sinin eksi 2 değil artı 2 olduğunu görüyorum. F3'e baktığımızda arkadaşlar önce sağa doğru gitmiş. Gördüğünüz gibi o yüzden artı 2. Yukarıya doğru gitmiş arkadaşlar artı 3'tür. Hemen F4'e bakıyorum. Sadece aşağıya gitmiş. X'i yok 0. Y'si nedir? Eksi 1'dir. Gördüğünüz gibi kim kaldı geriye? F5'imiz var mı? F5 var. Evet. Önce sola doğru gitmiş. X'i eksi 2'dir. Evet. Y'si de nedir arkadaşlar? Eksi 1'dir. Bunları topladığımız zaman bileşke neyi bulacağız arkadaşlar? Kuvveti bulacağız. Hemen toplarsak şunlar 0 olacaktır. Ne kalacaktır? Eksi 2. Fark ettiyseniz şuradaki eksi 2 artı 2'yi götürecektir. Burada da ne kaldı arkadaşlar? Artı 3. Evet. Nerede olmasını istiyor arkadaşlar? X doğrultusunda. X doğrultusunda olmak için şu artı 3'ün yok olması lazım. Artı 3'ün yok olması için fark ettiyseniz seçenekler yalnız şeklinde verilmiş. Mesela kimi yok edebiliriz? F3'ü yok edebiliriz. F3'ü yok ettiğimiz zaman bir görelim isterseniz. Artık bunu düşünmeye gerek yok. F3'ü yok ettiğimde artık şunlar 0 olur. Gördüğünüz gibi burası 0 olur. Evet, buradaki toplamı da toplarsak burası da eksi 2 çıkar. Evet, bizim istediğimiz gibi x ekseni doğrultusunda olur. O zaman burada cevabımız yalnız F3'ü yok etmek işimize yarayacaktır. 8. soruda cevabı D seçeneği doğru cevap olacaktır. Evet, lütfen bunları tekrar edelim. Çözüm tekniklerimizi unutan arkadaşlarımız varsa oradan daha çok sebepleneceklerdir. Evet arkadaşlar, şimdi sırada elimizde bir nehirde hareket sorusu var. Bir yorum sorusu. Beraberce hemen inceleyelim.
Evet, genişliği de akıntı hızı V olan bir nehirde suya göre V hızıyla hareket eden motor karşıya M noktasına çıkmış. Yani diyor ki bunun ucuna akıntıyı ekleyeceğiz arkadaşlar. Ve yüzücümüz gördüğünüz gibi M noktasına çıkacak. Burası da akıntı. Devam edersek hangileri doğrudur demiş. Akıntı hızı artarsa motorun karşıya ulaşma süresi kısalır. Evet, derste hep söylediğimiz bir şey vardı. Bizi karşıya ulaştıran aslında buradaki yüzücünün dikey hız bileşenidir. Yani V'ye. Yatay bileşeninde ne demiştik arkadaşlar? Vx'tir. Karşıya ulaşmamızı sağlayan hatırlarsak T eşittir D bölü Vy deriz. O da nereden gelirdi? X eşittir VT'den gelirdi. O zaman karşıya ulaşmamızı sağlayan Vy olduğu için akıntı hızının hiçbir önemi yoktur. Bir kafadan yanlış olacaktır arkadaşlar. 2'ye bakalım. Akıntı hızı azalırsa demiş. LM arasında bir noktada çıkar. Zaten burada da görüyorum. Hemen onu da isterseniz biz de azaltalım. Akıntı hızını küçültmek şurayı azaltmak demek olacak. Gördüğünüz gibi biz bileşkeye baktığımızda o zaman LM arasına çıkacaktır. İkinci bilgi doğru olacaktır. Akıntı hızını bu sefer arttırmamızı istemiş. Motor kıyıya göre hızı tabii ki ne demiş arkadaşlar? Hızı azalır ki kıyıya göre demek yere göre demekti arkadaşlar. Yere göre demek biliyorsunuz bileşke toplam hızdı. Hemen bunun anlamı neydi bizim için? Bileşke toplam hız demekti. O zaman ne yapacağım? Buradaki yüzücünün ucuna akıntıyı ekliyorum. Gördüğünüz gibi belki akıntıyı biraz daha arttırırsam şuraya kadar gelir. Peki az önce şöyleydi. O zaman sormak istiyorum size. 1 numaralı hız mı daha büyüktür? 2 numaralı mı? Tabii bunu matematikten de biliyorsunuz. Burada dik üçgen var. O zaman 1 numaralı hız daha büyüktür. Niye? 90'ın karşısı daha büyük olacaktır. 2 daha küçüktür. Zaten bu da bize ne diyor dikkat edin arkadaşlar. Akıntı hızı artarsa motorun karşıya göre hızı yani bileşke hız ne yapacaktır arkadaşlar? Azalabilir. Evet, azalabilir. Bu bilgi de doğrudur. O zaman burada da cevabımız gördüğünüz gibi 2-3 olacaktır. 9. sorudaki cevabımız. Ve son sorumuz fizik adına hemen 10. sorumuzu bir inceleyelim. Evet, bir bağlı hareket sorusu. Beraberce sorumuzu arkadaşlar ne yapalım? Çözelim. KL araçları aynı yatay doğrultuda yere göre VK, VL, VM hızlarıyla hareket etmektedir. Buna göre Ali, Betül, Ayşe'nin yorumlarından hangileri bize doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz püf nokta, Ali aracına göre K aracı kuzeye gitmektedir. Şimdi bağlı harekette formülümüzü bir hatırlayalım. V bağlı eşittir V cisim eksi V gözlemci yazıyorum. Ben cisim yazıyorum. Bazı sorularda gözlenen de görebilirsiniz. Sonuçta gözlediğimiz cisimdir. Gözlemci sorularda nasıl anlayacağız? Bakan veya ne yazacak arkadaşlar? Göre yazacak. O zaman hemen bakıyorum. L aracına göre. O zaman demek ki burada arkadaşlar gözlemcimiz L'dir. Peki vektörlerde çıkartmada bir şey anlatmıştık. Şu an ne yapacaktık buradaki pratiğimiz? Ters çevir ucuna ekle. Kimin? Cismin. Kim cisim? K. O zaman arkadaşlar buradaki L vektörünü ters çevireceğim. Hemen ters çevirdim. Şöyle oldu.
Gidip ne yapacağız arkadaşlar? K'nın ucuna ekleyeceğiz. Ekleyelim. Artık elimizdeki biliyorsunuz burası eksi VL'dir. Ve bileşke nereden nereye çizilir? Baştan sona çizilir gördüğünüz gibi. Nereden nereye çizilir unutmayalım. Baştan sona. Ne tarafa doğru çıktı arkadaşlar? Kuzey yönünde çıktı. O zaman bakalım burada kuzeye gitmektedir diyor. Doğru oldu. Peki M aracına göre L. Burada da arkadaşlar gözlemcimiz gördüğünüz gibi M'dir. O zaman M'yi ne yapacağım? Ters çevirip kimin ucuna ekleyeceğiz arkadaşlar? Burada da L'nin ucuna ekleyeceğiz. O zaman pratikte yapalım artık. Ne yapacağız burada da? M'yi ters çevireceğiz. L'nin ucuna ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yine olay ne yapacak? Baştan sona. Yine sonuç ne çıkacak? Kuzeye gitmektedir. Bu da doğru çıktı arkadaşlar. Peki kafamız karışmasın diye diğerlerini isterseniz önce ne yapalım? Şöyle bir silelim. Hemen sildim. Ve ne yapmamızı istiyor? Üçüncü maddemizi inceleyelim. Evet. Ali, pardon yani burada ne diyecektik? L aracına göre KM'nin hızları eşittir. Kontrol edelim. Yine ne yapacağım arkadaşlar? L'yi alacağım. K'nın ucuna ters çevirip ekleyeceğim. Burada arkadaşlar bağlısı yukarı doğru 2 birim çıkacak. L'yi ters çevirip M'nin ucuna eklersek arkadaşlar burada aşağı doğru 2 birim çıkacak. Evet, yönler zıt. Hızları eşittir cümlesi yanlış olur. Ama şöyle deseydi doğru olurdu. Hız büyüklükleri eşittir. Evet, büyüklükte biliyorsunuz artı eksinin önemi yoktur. Evet, büyüklük arkadaşlar hız büyüklüğü burada ne yapacaktır? Eşittir. Ama hızları eşit cümlesi yanlış olacaktır. Çünkü ikisi de zıt yönlü olduğu için eşit diyemeyiz. O yüzden de cevabımız Ali ile Betül olacak. Ali ile Betül gördüğünüz gibi D seçeneğimizde var. 10. sorumuzda cevabı D seçeneğidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız lütfen yorum yapıp isteklerinizi dile getirebilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.